Arkadaşlar, şimdi hacking'in son safhasına geldik. Bu safhada loglarımızı veya izlerimizi kaybettireceğiz. Bunu nasıl yapabiliriz arkadaşlar? Bunun 3 tane yolu var. Yani denetim mekanizmalarını devre dışı bırakacağız ki bu server makinelerde olur. İzleme için kullanılan bazı sistemler vardır. Bunları iptal etmemiz gerekiyor. Ya loglarımızı temizleyeceğiz bir takım araçlarla ya da manuel olarak ya da loglarımızı manipüle ederek sisteme hiç girmemişiz gibi çıktıları vermesini sağlayacağız. Şimdi auditpol diye bir aracımız var arkadaşlar. Bu Windows Server makinelerde kullanılıyor. Ama ben bunu göstereceğim size Windows 7 makinede de. Bununla denetimi yapılan birçok mekanizmayı devre dışı bırakacağız. Ve o şekilde sistemde ne yapmak istiyorsak yapacağız. Çıkarken de tekrar açık bırakacağız. Amacımız bu. Logları temizleyebiliriz. Logları temizlemek için arkadaşlar otomatize olan tool'lar var. Bu tool'ları kullanabiliriz. Clear Logs Exe diye bir tool var Windows'ta. Bu tool'la yapabiliriz bu işlemi. Ya da Linux sistemde Meterpreter'dan shell aldıysak clear ev komutuyla bütün logları temizleyebiliriz. Bunun bir diğer yöntemi de manuel yapmaktır. Manuel olarak Windows'ta bildiğiniz üzere Event Viewer'ın içinde bulunur arkadaşlar. Olay görüntüleyicisidir bu. Yönetimsel araçların içindedir. Buradaki bütün logları temizleyebiliriz, kaydedebiliriz, kendimize çekebiliriz. Linux sistemlerde de var log'un altında bulunuyor. Messages dosyasının içinde. Buradan temizleyebiliriz ya da kaydedebiliriz aynı şekilde. Manipüle edebiliriz. Arkadaşlar, şimdi Windows makinelerimizi açtık. Burada auditpol'u göreceğiz önce. Daha sonra manuel olarak logları nasıl temizleyeceğimizi göreceğiz. Arama bölümüne komut istemcisini yazıyorum ve yönetici yetkileriyle çalıştırıyorum. Açıldı. Ekranı büyütüyorum arkadaşlar. Auditpol diye gömülü olarak gelen bir yazılım var. Bakın, Enter'a basayım direkt. Bu komut birçok şeyi izleyebilmemizi olanak sağlıyor. Bu genelde dediğimiz gibi arkadaşlar server makinalarda çalışıyor. Şimdi bununla bütün kategorileri ben önüme getireceğim. Auditpol yazıyorum. Get category diyorum. İki nokta üst üste yıldız koydum arkadaşlar. Bütün tamamının denetimlerini kapatmış. Kapalı şu anda. Hiçbirinin denetimi yok. Bunu kullanabilmek için arkadaşlar açacağım. Auditpol yazdım. Set dedim. Kategori yıldız diyorum. Soru işareti koyuyorum. İstediğimi söylemedi. Success diyorum buraya. Enable dedim. Başarıyla yürütüldü diyor gördüğünüz üzere. Şimdi tekrar kontrol ediyorum arkadaşlar.
Düzeltiyorum. Get diyeceğim. Get diyerek kontrol ediyorum. Bakın, hepsini açtı şu anda. Bunu nasıl tekrar kapatabiliriz arkadaşlar? Bunun da komutu, sileceğiz hepsini. Auditpol clear diyorum. Y diyorum. Tamamını sildi şu anda arkadaşlar. Bütün denetimleri kapattı. Kontrol ediyorum. Get kategori yıldız dedim. Bakın, tamamını denetime kapandı. Bu şekilde kullanılıyor arkadaşlar bu. Eğer server makine ele geçirirseniz yapmanız gereken öncelikli olarak bu. Şimdi manuel olarak loglar nerede bulunuyor? Denetim masasına giriyoruz. Burada sistem ve güvenliğin içinde yönetimsel araçlarda olay görüntüleyicisi var arkadaşlar. Event Viewer diye de geçer İngilizce kullanıyorsanız. Açıyoruz bunu. Windows günlüklerine geldim. Mesela güvenlikle ilgili loglara bakıyorum. 1432 tane olay varmış arkadaşlar. Herhangi birine bastığımızda detayını görebiliyorsunuz. Ayrıntıları var burada. Bunlar ayrı bir uzmanlık alanı, bunları incelemesi. Şimdi bu logların tamamını sağ tarafta bulunan arkadaşlar günlüğü temizle, burada görüyorsunuz. Komutuyla temizleyebiliyoruz. Direkt bastığınız zaman kaydedip temizleyeyim mi diye sorar. İster kaydedip temizleyebiliriz, istersek direkt temizleyebiliriz. Mesela temizliyorum ben. Gördüğünüz gibi tamamı temizlendi arkadaşlar bunların.